Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede deneme türünün edebiyatımıza ne zaman girdiğine değinilmiştir. Deneme Türk okurunun Tanzimat'la tanıdığı bir yazı türüdür. Evet. İkinci cümlede denemenin kısa bir tanımı yapılmıştır. Bir konu hakkındaki kişisel düşünceleri dile getiren yazılardır denemeler. Tanımının yapıldığını görüyoruz. Üçüncü cümlede denemelerin değişebilir yargılarla oluşturulduğu söylenmiştir. Bu nedenle de deneme yazılarında kesin yargılara yer verilmez. Kesin yargılara yer verilmemesi değişebilir yargılarla oluşturulduğu anlamını taşımaz arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Dördüncü cümlede denemenin insanı belli bir düşünceye zorlamadığı belirtilmiştir. Yazar bunlar benim düşüncelerim ama siz isterseniz başka türlü de düşünebilirsiniz demeye getiriyorsa zorlama yoktur. Beşinci cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir. Benim deneme kitaplarımdan birine bir bakıma adını verişim işte bu yüzdendir ifadesi de neden sonuç ifadesi taşımaktadır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yargı nedenleriyle birlikte verilmiştir? Şiir ve öykülerim arasında yazmış olmaktan utanacağım kadar kötüleri olduğunu biliyorum. Bunların bir kısmının genç denecek yaşta yazılmış olmaları bir mazeret değildir. Çünkü okur önüne sermekte sakınca görmediğim yanlarımı sonradan örtbas etmeye hakkım olmadığı kanısındayım. Bunlar geriye bakınca utanmayı beraberinde getirdiklerinden bana ders oluyor. Böylece kendimi daha iyi değerlendirme fırsatını da yakalamış oluyorum. dört numaralı cümle arkadaşlar yargı nedeniyle birlikte verilmiştir. Geriye bakınca utanmayı beraberinde getirdiklerinden dolayı bana ders oluyorlar. Bana ders olmalarının sebebi budur. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eserin konusuyla ilgili bir bilgi yoktur? Mithat Enç uzun çarşının ulularında Antep'i anlatıyor. Antep derken Antep'in bir çarşı dekorunun önünde belki o çarşıya ruhunu vermiş yahut ruhu o çarşının kültürüyle şekillenmiş sıradan insanları. Bu insanların beklentilerini, dahası yüzyıl, yüzyılımızın başında bir Anadolu şehrinin görüntüsünü, geleneklerini, değer yargılarını, insan ilişkilerini. Kitap kapsamlı olması itibariyle yirmi iki hikayeden oluşuyor. Burada arkadaşlar beş numaralı cümlede sadece yirmi iki hikayeden oluştuğunu ancak hikayelerin hangi konuyla ilgili olduğuna dair bir bilgi olmadığı için konusuyla ilgili bir bilgi yoktur. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede bir betimleme yapılmıştır. Yeşilin her tonuna rastladığımız bu cennet diyarında güneşin binbir rengine tanık olduk. Evet arkadaşlar, ee, bu betimleme olabilir. B. İkinci cümlede bir yargı koşula bağlanmıştır. Hayatınızı güzelleştirerek rahat etmek istiyorsan küçük şeylerle mutlu olmayı öğreneceksin. Koşul vardır. Her üç cümlede öznel yargılardır. Sevgiler içinde büyütüp nefreti bu sevgiyle öldürmeyi başarabilmek kocaman bir yürek ister. Üç yargıda arkadaşlar öznel yargılardır. Üçüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Ee, burada arkadaşlar neden sonuç ilgisi yoktur. Sevgiler içinde büyütüp nefreti bu sevgiyle öldürmeyi başarabilmek kocaman bir yürek ister derken neden sonuç ilgisine yer verilmemiştir. Üçüncü cümlede çağrışımsal bir anlatım vardır. Sevgiyle ilgili arkadaşlar bir çağrışımsal anlatım vardır. Yürek derken kalpten bahsetmektedir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu cümlenin başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Onların yaşamımıza neler kattığıdır. Yaşamımıza kimler ne katabilir? A. Okurken dikkat etmemiz gereken şey yazarın ne kadar güçlü olduğu olamaz. Hayır. Her kitabın sanatsal yönünün iyi olması beklenemez. Hayır. Kitap okumanın yaşı ve zamanı yoktur. Onların yaşamımıza neler kattığıdır. Olmuyor. Araştırılması gereken kitapların geçirdiği evrim değil. Hayır. Önemli olan okuduğumuz kitapların sayısı değil, o kitapların yaşamımıza neler kattığıdır. Gördüğünüz gibi E'deki yargıyla tamamlanabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca en yakındır? Dünün edebiyatında gerçek, düş gücünün elinde bir oyuncaktı. A. Düş gücünün olmadığı bir edebiyat gerçeklerden de haber veremez. Hayır. B. Hayal gücü önceleri edebiyatımızda her şeyden önemliydi. Hayır. C. Önceleri edebiyatımızda gerçeğin hayal gücü karşısında hiçbir önemi yoktu. Gerçek hayalin elinde bir oyuncaktı. Gördüğünüz gibi C seçeneği yukarıda verilen cümleye yakındır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi bu cümlenin başka türlü bir söylenişi olamaz? Herhangi bir düşünceyi zihnimizden uzaklaştırmaya çalışmak daima onu düşünmek değil midir? A. Bir durumu aklımızdan çıkarmaya çalışmak sürekli onu düşünmek anlamına gelir. Evet. B. Bir şeyi kendimizden ne kadar uzaklaştırmak istiyorsak o şeyin aslında bizden uzaklaşmasını istemiyoruz demektir. Çünkü sürekli düşünme halindeyiz onu.
C. İnsanlar kaçmak istedikleri, kendilerini rahatsız eden düşünceyi zihinlerinde yaşatmayı tercih ederler. Hayır arkadaşlar, bu yukarıdaki cümlenin bir e, tam tersi bir durumudur. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Zihnimizde yaşattığımız şeylerin çoğu kaçmak için çırpındığımız, bizi rahatsız eden düşüncelerdir. Evet. Herhangi bir şeyi zihnimizden ne kadar uzaklaştırmaya çalışıyorsak o şeyi o kadar çok düşünüyoruz demektir. Evet. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde karşılaştırma yapılmıştır? Şiiri açıklanmaz bir mantıkla kendiliğinden oluşan, yırtıcı hayvan gibi şeylerden kurtulma ve onu yenme çabası gibi bir çaba olarak düşünür Turgut Uyar. Bir numaralı cümlede arkadaşlar ne yoktur? Karşılaştırma yoktur. Şiirde güzellik adına anlamı pek önemsemiyor değilim. Şiirin anlamsız da güzel olabileceğine inanıyorum ama anlamsız şiire güvenmiyorum, anlamsız şiiri savunmuyorum diyerek şiirde anlama önem verdiğini ifade etmiştir. Şimdi burada arkadaşlar karşılaştırma yoktur. İki numaralı cümlede de karşılaştırma olmadığını görüyoruz. Buna mukabil diğer ikinci yeni şairler gibi şiirde anlamdan anladığı şey klasik şiirin anladığı anlam ile aynı şey değildir. Şimdi ikinci yeni şairleriyle ne yaptığını görüyoruz? Kıyasladığını, karşılaştırdığını görüyoruz. üç numaralı yargıda karşılaştırma vardır. beşe baktığımızda Turgut Uyar bu görüşleriyle diğer ikinci yeni şairlerine nazaran şiirlerinde anlama ve dizeler arasındaki mantıksal bağlamlara daha özentili durmuş bir ikinci yeni şairdir. Turgut Uyar diğer ikinci yeni şairlerle karşılaştırılmıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Ümitsizliğe kapılmasa yenilgiye uğrayacak hiç kimse yoktur. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle aynı doğrultuda değildir? A. Ümidini diri tutmayanlar hayatın engebelerine yenik düşerler. Evet. B. Hayat mücadelesini kendilerinden ümidini kaybetmeyenler kazanır. Evet. C. Başarıyı ancak zorluklar karşısında çıkış yolu bulmaktan korkmayanlar elde eder. Bu bir dursun. D. Bir işte başarılı olma şansı olmayanlar ümitsizliğe kapılır. E. Ümitsizlik içinde ümidini yitirmeyen insan kendini zorluklara teslim etmez. Şimdi arkadaşlar ümitsizlik içinde ümidini yitirmeyen insan kendini zorluklara teslim etmez. Çünkü ümitsizliğe kapılsa yeniliğe uğrayacak hiçbir kimse yoktur yargısıyla aynıdır. Başarıyı ancak zorluklar karşısında çıkış yolu bulmaktan korkmayanlar elde eder. Yani ümitsizliğe kapılmayanlar bir e, niye uğrayacaktır? Başarıya uğrayacaktır. Ancak bir işte başarılı olma şansı olmayanlar ümitsizliğe kapılır yargısı yukarıdaki yargıyla aynı doğrultuda değildir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı nedeniyle birlikte verilmiştir? Şiir ve öykülerim arasında yazmış olmaktan utanacağım kadar kötüleri olduğunu biliyorum. Bunların bir kısmının genç denecek yaşta yazılmış olmaları bir mazeret değildir. Çünkü okur önüne sermekte sakınca görmediğim yanlarımı sonradan örtbas etmeye hakkım olmadığı kanısındayım. Bunlar geriye bakınca utanmayı beraberinde getirdiklerinden bana ders oluyor. Böylece kendimi daha iyi değerlendirme fırsatını da yakalamış oluyorum. dört numaralı cümle arkadaşlar yargı nedeniyle birlikte verilmiştir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde değerlendirme yapılmamıştır? A. Küçük Ağa romanı okuyucuyu heyecanlandıran, olayların içine alan bir roman. Değerlendirmedir. B. İstanbul yaşanması zor, bir o kadar da vazgeçilmesi mümkün olmayan eşsiz bir şehir. Değerlendirme, öznel bir değerlendirme. C. Bu kitaplar insanın dağarcığında geniş ufuklar açan, mutlaka okunması gereken kitaplar. Değerlendirme. D. Otobiyografiler kişinin kendi hayatını anlattığı eserlerdir ve edebiyatımızda bunlar sayıca azdır. Burada arkadaşlar bir değerlendirme yoktur. Olanı söylemiştir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Sempozyumdaki konuşmalar insanda davranış değişikliği yapacak kadar etkileyici derken yine bir değerlendirme olduğunu görüyoruz.